Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Ülker'in lezzet paketini deneyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte
O zaman hemen başlayalım.
başlayalım.
Ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı
Sizi çok seviyorum.
ve benim de kanalıma abone olun ne olur. Hedefimiz 75 abone.
Benimki 320. Tamam aşkım dur. İçinden iki tane Yupo jelibon, iki tane sakız.
Size söylemeyelim, sürpriz olsun bence.
Gözüküyor zaten.
Bir şey olmaz, azıcık gözüküyor.
İki tane Yupo lollipop, iki tane sakız, bir tane de çikolata çıkıyor. O zaman başlayalım. İlk önce bantını açıyoruz.
Sakız da çıkıyor ya.
Ay zor. Ben açtım.
Ben de açtım. O kadar da zor değil.
Aynen kolay.
Çünkü ben önceden parmağımı geçirip açmayı denedim. Şimdi bir tane böyle Yupo jelibon çıktı bir paketten. Bir tane Yupo solucan.
Sonra böyle.
Sonra şöyle iki tane lollipop çıktı.
Ay lollipopumu alamadım.
Aa, kolalı ve portakallı.
Kolalı mı?
Evet bak.
Ya çilekli sandım.
Kolalı yazıyor. Böyle.
Ben çok güzel kokuyor.
Bir tane Ülker çikolatalı gofret.
Gofret. Bence yani parası. Bilmiyorum kaç TL o.
Şöyle iki tane sakız.
Biri çilekli, biri karpuzlu. Çilekli, karpuzlu.
Bakalım ne çıkacak.
O ne o?
Açsana.
Ver aç.
Dur ben göstereyim mi?
Ben yedim.
Şimdi.
Araba çıktı.
Araba.
Aa yok, araba değilmiş. Böyle bir şey.
İçinden bayağı bir çıkıyor.
Ana dinozor.
Hadi. Sonra kalan.
Dinozor çıktı.
Sonra kalan sakızlar.
Evet. Biri karpuzlu.
Şöyle balonlu sakız çıktı bir tane kolalı.
Anne içinden dinozor çıktı.
Bir tane böyle karpuzlu şeker çıktı.
Karpuzlu.
Bu böyle sakız gibi çiğneniliyor, ondan sonra yutuluyor.
Ya aklıma...
Şimdi hepsinden bir tane alarak tadacağız.
Tat.
Lollipoplar hariç, onlar çünkü açıldı mı illa bitirmesi.
Ay bunu merak ettim. Ekşi diyor. İlk jelibonları deneyelim.
Bence bir tane sadece bunu açalım.
Bir tane.
Senden bunu açalım, benden bunu açalım. Öyle yapalım bence.
Bir daha, bir daha yiyeceğim.
İkisini de açmaya gerek yok bence.
Tamam. Birlikte açalım. Sen onu denersin, ben sonra bunu. İlk sen onu, sonra ben bunu. Sonra ben onu.
O zaman sen onu, ben bunu açalım.
Tamam.
Bir tane daha açtım.
O kokusu çok güzel ama biraz ekşi.
Kokusu güzel bunun.
Kokusu biraz ekşi gibi. Aa, pembe geldi.
Böyle kırmızılı yeşilli çıktı.
Şöyle.
Bir daha yiyorum.
Üstüne enerji ya.
Elektrik.
Dinozor çıktı. Dinozor.
Güzel.
Güzel ama ekşi değil.
Değiştim.
Mavi.
10 üzerinden 8 bu.
10 üzerinden ben de 8 verecektim.
Çok da güzel değil.
Yok yok, ben 9 veriyorum.
Yani çok güzel değil derken ekşiliğinden biraz kırın.
Arkadaşlar benim dişimi yaptılar.
Sarıyı aldım. Aşkım dur. Şöyle.
Ben bunu aşırı sarı.
Sarı güzelmiş.
Bu da çok güzel. O zaman 10. Yok ya 9. Bunun üzerinde biraz biraz tuzumsu gibi olsa daha güzel olan ben. C çok güzel. Yok bu 9,5 ya.
Bir tane daha yiyelim Zeynep.
Çok güzel.
Ben de 9 veriyorum. Hangisini daha çok sevdim? Ben de bu. Ha yok. Tamam. Ben o zaman jelibon olarak kendime bunu alacağım.
Ha gel bence böyle yapalım ya.
Tamam. Cemre hangisi?
Yine ben.
Ah, bu senin artık. Bu da ablam. Şimdi çikolatalı gofreti zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Cemile dur da çok şey dedim.
Ay bak bunu ben hiç denemedim.
Hayır.
Bunu deneyelim.
Ama ben da Cemile ama bak hiç vermezsem daha da kötü. Ay pardon. Ama Cemile
Hira sen de bunu aç.
o ne? Ha. Tamam. Ay teşekkürler. Birazdan bunlardan veririm merak etme.
Ben bu kolalı bubble'lı bilmem nesini deniyorum.
Bak böyle işte. Ben karpuzu deniyorum.
Zeynep.
Gerek yok aşkım, sen ye. Ben yemeyeceğim.
Ah, bu son.
İstemiyorum.
Tamam teşekkürler.
Kaç tane çıkıyor? 2, 4, 5 tane çıkıyor.
Sen de daha.
Doğru saydım. Evet. 2, 4, 5. 5 tane çıkıyor.
Ben öyle açmadım. Direkt böyle açtım. Üstten.
Şöyle. Üstten açılmıyor.
Ya üstten.
Oradan değil. Ben bunlardan hep alıyorum. Şurada açma yeri var.
Dur. Buradan yırtayım direkt.
Şöyle paketi. Şimdi deniyorum. Ama Hira'yı bekleyeceğim.
Böyle paketi var. Karpuz üstü var.
Bir tane.
Erimiş gibi. Böyle normal sakız şekli. Arkası böyle tırtıklı.
Bana da verir misin?
Al sen de dene.
Ben zaten tadını.
Böyle pembe üstüne pembe pembe noktalar var ama daha koyu pembe.
Şöyle. 1, 2, 3.
O normal sakız bu arada, bitmeyen sakızlardan.
Bir tane sakız.
Dur buradan.
Karpuzlu bir tane sakız.
Dur ben Cemre'ye vereyim.
Aa, bende var.
Bir şey olmaz iki tane. Olur.
Tamam.
Cemre vardı.
Birleştireceğim.
Yırtamıyorum. Teşekkürler. Ben bir tane de sana vereyim. Ya yırtın.
Dur.
İki tane çıkar. Bir Cemre bir sana. Bence
Arkası böyle. Çok güzel kokuyor.
10 üzerinden 10. 10.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
İnanılmaz. Dur burada. Ben de 10.
Ben de 10.
Bir dakika.
Bu 10.
Ay benimki yere.
Ben bunu çıkarayım.
Hadi bir. Aa. Hadi bir, iki, üç. Bismillah.
Hı hı. Şimdi bunu deneyeceğim. Hira'nın açtı.
Ay benim.
Anne.
Ay sana da. Açıyorum. Çok acıyacağım. Acım.
Ay ya dişim. Acıyor.
Biraz sert yani. Ama yumuşayacak. Sert olması da biraz iyi. Güneşte tam kıvamına gelir. Çok güzel.
Ben bundan alıyorum. Cemre annem çağırıyor.
Daha demek 10 üzerinden 10'du bu arada.
Dört.
Bakkaldan aldığım için bakkalların, benim gittiğim bakkalın kapısı açık oluyor. Ondan dolayı da galiba böyle daha yumuşak oluyor.
Sen buna kaç puan verdin?
10.
Ben de diğerininkine 10 verdim. Bu biraz çiğneyince biraz kötü olduğu için 9 ama ilk başta güzel. Ama sonrası da güzel yine. Sadece mini minnacık kötü oluyor.
Bitirdiğimiz şeyleri şey yapalım. Bu arkadaşlar normalde biz hepsini böyle normalden markete gittiğimizde falan alıyorduk ama sizin için deniyoruz.
Aynen. Ama bazı...
Şimdi oraya çilekli.
Ben de çilekli açtım burasını.
Ha yok.
Sen diğerini aç karpuzlu. Ay bir de ben karpuzluyu açıyormuşum diye boşuna açıyorum.
Tabii kapısı var.
Tamam. Ben bir saniye gideyim. Ama bence değer parası. Ya Cemre yeter artık. Kapıyı kapa bari. Çıktım ben.
İçinde 7 tane var.
Dur. Kapıyı kapa. Böyle. Sakın burası iki taraflı sanmayın. İki taraflı değil.
Heh.
Çünkü bazılarının iki taraflı değil mi?
İçinde 7 tane var. Bunun seninkinde kaç tane var?
7.
Oraya karpuzlu, bu da oraya çilekli.
Ay. Bir de üzerine birlikte tartacağım, o ben de öyle. Zaten o ben de öyle. İlk tanıtıyorum, böyle üstünde garip bir toz var. Rengi sarımsı, üzerine yine pembe pembe noktalar var.
Ah.
Çilekli. Dur ben de sana vereyim.
Bak biz böyleyiz işte. Boşa ziyan etmiyoruz. Ama çekince buraları yırtılıyor. Açıldı mesela.
Bir şey olmaz. Bu karpuzlu.
Bu da çilekli.
Dur dur. Ben daha tanıtmadım. Ne ağzına. Bu da böyle üstünde un varmış gibi. Tam gözükmüyor. Neyse.
Sen
1, 2, 3. Güzel.
bu çok güzel. Üzerine 10.
Çiğneyemiyorum.
Ben böyle bunlar sakızlarımı koyuyorum bazen çiğnediğim sakızlarımı. Böyle bunları öyle yapıyorum, top içine alıyorum, koyuyorum. Ama farklı kaplarda oluyor.
Aa. Ken.
Hi Barbie. Welcome. Çok güzel.
Bunun içinde iki tane eksik var. O yüzden bana bir tane vermek zorunda.
Ha.
Şimdi açma.
Tamam. Hi Barbie. Hi Ken. Üzerinden diğerine tatalım. Bir saattir çiğniyoruz.
10 üzerinden 10. Bunu da diğer dişimle çiğneyeceğim. Bu da çilekli.
Benimki de karpuzlu. Yine içinde un var ama pembe noktalar yok. Ay neden gözüküyorsun değil mi?
O kadar bir şey olmaz. Şey, onu koyarım.
Ben.
Şimdi çilekli.
Ben tarttım, sen tarttın sandım. Evet. Çünkü çok sert.
Benim ilacımı aldırıyor bu. Çilekli.
Ya ben hani çilek yedim ya, karpuzlu üstüne garip geldim. Ama yine tadı yine güzel. Onun üzerinden 10. Öyle bir mutluyum ki.
4 dakikamız var.
Bitmesine.
Hı.
Aa.
Şimdi biz bunları atayım içine.
Şu sakızları. Ya hepsi güzel ya. Hepsini nasıl?
Şimdi Hira, herkesinki tam mı diye bakalım bir. Dur çöplerimi atayım.
Bana geri kalan bunlar. Bu arada lollipoplarımızı tatamayacağız.
Aynen.
Yani lollipoplar.
Onları açtık mı bitirmemiz gerekiyor.
Aynen.
Bir de ben ağızdan ağza yemekten nefret ederim.
Şimdi aynen çok kötü olur. Bu yüzden ikisini de açmak zorunda kalıyoruz.
Şimdi Hira her şeyin tam mı?
Hem bunu siz bilirsiniz yani.
Her şeyin tam mı diye bak. Bu ikisi de var. İki tane lollipop.
Sadece gofretle lollipoplarımı yemedim ben.
Gofret. Şu şey kemini midir nedir?
Benim her şeyim tam.
Bir de bu tamam. Tamam.
Şimdi gofret yiyelim mi?
Gofreti bence herkes biliyordur.
Ya ama bunu şimdi elemiyorum. Ama bu gofreti bilmem kalmamıştır sanırım bu Türkiye'de.
Yani bence de.
Çünkü bayağı onlar dağıtılıyor.
Ya ben düzenli bir şekilde koyacağım ya. Ne yapayım?
Hadi. O zaman ben videoyu bitiriyorum.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Gör.
Görüşürüz.
Benim kanalıma abone olun. Bye.